Çok zor. Hazırsak buyurun Acun Bey. Ya benim açımdan hani baktığım zaman hani bu önce şahsi fikrimi söyleyeyim, sonra yönetim olarak ne düşündüğümüzü anlatacağım. Türk hakemliği açısından böyle tam MR çekildiği bir hafta sonu oldu. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu sezon bütün anlattıklarımızın özeti gibi oldu. Bizim bütün isyan ettiğimiz konunun aslında alın size, biz fazla da bu konuda bir delil aramayın. Biz size delil verelim. Alın işte Türk hakemliğinin durumu bu şeklinde bir hafta sonu olduğunu düşünüyorum. Yönetim olarak da biraz evvel arkadaşlarımla beraber görüştük. Yarın da bu konuyla ilgili bir acil durum toplantısı yapacağız. Yönetim olarak bir araya geleceğiz başkanımızla. Yönetim olarak da düşüncemiz Türk hakemliğinin tam anlamıyla yine iflas ettiği bir hafta sonu. Ama zaten bu sezon defalarca söyledik. İşte işi sulandırmaya çalışanlar, işte işi sulandıranlar, işi bir şekilde başka yerlere süren, hani bütün bu işi başka yerlere doğru taşımak isteyenler bir şekilde bizim anlattıklarımızı insanlara başka şekilde anlatarak, başka şekilde konuyu sulandırarak açıkçası bu konuyu nasıl sulandırırız, nasıl bize de aynı şeyler yapılıyor, işte bakın şeklinde konuşuruz, konuşmalıyız şeklinde durumu değerlendirdiler. Bakıyorum şimdi açıkçası sadece son 2 haftaya bakalım. Dün Galatasaray maçında verilmeyen net penaltı 85. dakikada ve bizim ilk maçında VAR'dan verilmeyen penaltıyı, iki penaltıyı kullandırsalar bugün puan farkı 4'tü. Ben yani daha doğrusu tabii ki biz yani bütün yönetim olarak bu işin neresinden baksak elimizde kalır ya hakemlik şu anda Türkiye'de. Tam o noktayı yaşıyoruz. Bakıyorsunuz rakip takımın puan kaybettiği maç yok. Rakip takım isyanda. Rakip takım federasyonla mahkemelik. Her türlü ne diyeyim size Çağrı yapıyorlar. Her türlü hakkımız yeniyor, inanılmaz şeyler oluyor, o oluyor, bu oluyor. Kaç puan kaybettiniz? 0. Yani düşünsenize, hakem hatasından puan kaybetmemiş bir takım. Bizim isterseniz sayalım. Göztepe maçında net penaltımız verilmedi. Eyüp maçında net penaltımız verilmedi. Baktığınız zaman yani sadece şu iki maçta verilmeyen penaltılardan kaybımız 4 olsa, öbür tarafa bakıyorsun, en son kırmızı kartı Galatasaray iç sahada ne zaman görmüş biliyor musunuz? Dünya Kupası'ndan önce. Dünya Kupası'ndan önce kırmızı kart görmüş ilk defa geriye doğru. 2,5 yıldır neredeyse kırmızı kart görmemiş takım. Federasyon bizi biçiyor. Federasyon onu yapıyor, bunu yapıyor şeklinde federasyona saldırıyor. Yani artık bir komedi filmi olduğunu düşünüyorum bunun. Ne diyeyim size? Sadece bu sene hepinizin kabul ettiği en az 3-4 tane, 4-5 ya da kırmızı kart var Galatasaray'ın görmediği. Yani hata olabilir futbolda, yanlış anlamayın. Bak, hatayı biz her zaman olgunlukla karşılarız. Ama hatalar hep bir takımın lehine olursa o zaman adalet olmaz. Adalet olmadığı zaman da tabii ki isyan çıkar, kaos çıkar. Yani bakıyorum bakıyorum bir türlü aklım almıyor. Hocamız isyanda. Yani hocamız bugün son derece morali bozuk. Dün yine maçtan sonra da konuştuk, Galatasaray maçından sonra. Bizim rakibimiz kim diye sordu. Gerçekten Galatasaray olduğunu düşünüyor musunuz dedi rakibimizin. Bir şey diyemedim. Sonuçta dünyanın en büyük hocalarından biri. En büyük liglerde hocalık yapmış. Tahmin etmiyorum bulamazsınız herhalde böyle bir isyanını başka yerlerde. Niye bizde oluyor bu? Neden bu durumdayız? Değerlendirmek lazım. Yani baktığınız zaman böyle devam etmeyeceği, edemeyeceği zaten ortada. Hani diyecek bir şey bulamıyoruz. Ama aslında söyleyecek çok şeyimiz de var tabii ki. Yani böyle bir durum oldu. Hadi bakayım evinize durumunda değiliz. Yönetim olarak yarın toplanacağız başkanımızla birlikte. Tabii ki sonuna kadar da savaşacağız. Bu konuda kimsenin hiç şüphesi de olmasın. Yani eminim ki hani Türkiye'de bu konuda adaletin tecelli edeceği döneme ulaşacağız. Bunu sağlamak için zaten buradayız. Bu konuda da sonuna kadar mücadelemizi göstereceğiz. Şu anda futbolda adalet yok. Açık açık da söylüyorum. Adalet yok futbolda. Dün 15 hakemin 15'inin de penaltı dediği 85. dakika pozisyonda penaltı hakem çalmadı. VAR müdahale etmedi ve Ondan bir maç önce, ondan önceki haftada işte bizim Eyüp maçında zaten net verilmeyen VAR penaltısı yüzünden de biz 2 puandan olduk. Rakibimize 2 puan hediye edildi. Etti size 4 puan. Bu iki maç olmasa şu anda puan farkı 4. Ama dediğim gibi sonuna kadar mücadele edeceğiz. Yani bu yola artık baş koyduk. İsyan ediyoruz ve evimize gidiyoruz, isyan ediyoruz. Bu davadan döneceğiz kimse zannetmesin. Biz bu konuda sonuna kadar gideceğiz. Yani artık Türk hakemliğinin bittiğini benim için zaten tereddüt yok ama Türkiye de görmüştür. Bizim için bu konu zaten en başından beri hep dile getirdiğimiz bir konuydu. Yani inşallah adil bir lige, adaletin tecelli ettiği bir lige kavuşuruz.
Yapmayı planladığınız bir hamle olacak mı toplantıdan sonra?
Acun Bey,
Gündeminizde olan bir şey var mı?
Yani gündemimizde olan konu bu tabii ki. Şimdi açıkça ittirilen bir rakip var.
Eylem anlamında.
Açıkça ittirilen bir rakip var. Biz de bir mücadele içindeyiz. Hani adaletsizlik olur ama bu kadar olur mu ya? Yani inanamıyorum. Yani Torreira'nın pozisyonu bence zaten hep bir film bir film diyorum ya. Bence iyi bir aktör de Torreira. Şöyle anlatayım size. Dikkat edin, göğsünü tutuyor. Lütfen pozisyon seyredin. Eliyle topu çıkarıyor, sonra da göğsünü tutuyor. Yani sanki bunun eğitimini almış gibi. Öbür tarafta hakemin gözü önünde hakemi alkışlayan bir tane futbolcu görüyoruz. Hakemi alkışlıyor. Hakem de futbolcuya bakıyor. Bütün kuralların her yerinde, dünyanın her yerindeki net kural al sana sarı kart değil mi? Veremiyor. Onu veremiyor. Sarı kartlardaki dengesizlik 35 tane 40 tane sarı kart verilmemiş sadece bu sene. 40 tane sarı kartı vermezsen, seni alkışlayan futbolcuya kart veremezsen, adamın iki ayağına basan futbolcuya kırmızı kartı veremezsen ikinci sarı karttan, son adamı düşürene vermezsen, ona vermezsen, buna vermezsen ne olacak? Nasıl olacak? Tabii ki gündemimiz tamamen Türkiye'de yaşanan hakem rezaleti.
Acun Bey, Sayın Jose Mourinho şunu söyledi. Sadece Fenerbahçe'nin mücadelesiyle bu yapıyı yıkamayız. Bu yapı yıkılmaz. Ben bu yapının yıkılacağını düşünmüyorum dedi. Bu eğer hoca tarafından böyle düşünülüyorsa, bu kadar olumsuz düşünülüyorsa takıma nasıl yansıyacak ve bu Fenerbahçe bu puan farkını nasıl kapatacak?
Yo, yani şimdi puan farkı dediğiniz 20 maç var neredeyse herhalde. Yani 20 maçın olduğu birlikte puan farkı kapanır mı? Kapanır. Ama önce bir adaletin sağlanması lazım. Hani adalet bir gelsin, her şey bir adil olsun. İki takım adil şartlarda mücadele etsin. Ondan sonra görelim bakalım puan farkı kapanıyor mu kapanmıyor mu. Biz tabii ki bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Hani takımımızın gücünü arttırmak için de gerekli çalışmaları da yapıyoruz zaten. Hani taraftarımız bu konuda da hani tabii ki müsterih olsunlar.
İyi transferler yapacağız. Takımımızı daha da güçlendireceğiz. Ve bu puan farkı dediğiniz Türkiye Ligi'nde defalarca kapanmış bir puan farkı. Daha önce kapandı. Bu sene de kapanır mı? Kapanır tabii ki. Ama yeter ki adalet olsun. Bir adalet olsun, öyle eleştirin bizi. Bir adalet olsun ya. Hani biz yani hata yapmayan insanlar değiliz. Ama eleştiriyi dinlerken bir de adalet olsun ya. Yani 2 puanı oradan oraya verme. Bizim 2 puanımızı yeme. İki takım adil mücadele etsin. Sonra eleştirilelim, kabul ediyorum. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Her dakika biz Fenerbahçe için bir şekilde çaba içindeyiz. Sonuçta eleştiriyi de açığız. Yanlış anlamayın. Ama önce bir adalet gelsin. Adil ortamda eleştirelim. Karşı tarafa 20 kilo koluna takıp sonra niye o senden ağır demeyin bize yani.
Ziraat Türkiye Kupası'na katılacak mısınız?
Acun Bey, yabancı hakem için ne bekleniyor?
Bu konuda yarın yönetim kurulunda toplantımız var. Başkanımızla birlikte dediğim gibi şu anda bir kararımız yok o konuda. Yarınki yönetim kurulu toplantısında değerlendireceğiz.
Yabancı hakem için ne bekleniyor Acun Bey?
Bilmiyorum, onu artık bir şekilde artık yani yönetenler, Futbol Federasyonumuz değerlendirecektir. Yani eğer bu hakemlerle bu lig yürü diyorlarsa bir şey diyemem. Ama biz dün de açıkladık bu konudaki fikrimizi. Yabancı hakem istiyoruz. Yani hata yapsa da bir tarafa yakın olmasın hatalar istiyoruz. Hata yapılabilir, hakemler hata yapıyorlar. Tabii ki dünyanın her yerinde hata oluyor. O hatayı bu hatayı göstermeye gerek yok. Ama bugün geçen daha Avrupa Kupası maçı seyrediyorum geçen hafta. Aynı Torreira'nın pozisyonunda diyelim hiçbir hakem dünyada tereddüt etmez. Hemen penaltıyı çalıyorlar. Bizde çalınmıyor. Niye çalınmıyor? Bunu araştırmak. Niye 3 yıldır kırmızı kart görmüyor bu takım? 2,5 yıldır evinde kırmızı kart görmüyor. Nasıl, niye oluyor bu? Mesela cezalı duruma düşecek. Niye düşmüyor? Niye hiç cezalı duruma düşmüyorlar? Niye önemli maçta cezalı duruma hiç kimse düşmüyor? Niye bunlar yaşanıyor? Hani bütün bunlar tesadüf mü? Sorsan burada da böyle var. Yok senin geçenler lisede kopya çekmiştin. Acun bilmem ne, böyle garip garip şeyler duyuyoruz. Zaten karşı taraf seviye şu boyutta. Biz diyoruz ki böyle böyle haksızlık var, bunu var diyoruz. Karşı taraf bana saldırıyor mesela. Yöneticileri çıkmış benim hakkımda atıp tutuyorlar. Yani o kadar aciz bir durum ki.
Acun Bey, Acun Bey,
Bir şey diyemiyorum. Yani futbol olarak cevap verecekseniz verin. Yani ama çünkü futbol bir cevabı yok ki işin. Ne diyecek? 2,5 yılda 15 tane kırmızı kartımız verilmedi. Tesadüf diyecek. Ne diyecek? Başka bir şey diyemez ki.
Acun Bey, dünkü maçtan sonra konuştuğunuzu <coughs> söylediniz hocayla.
Peki Acun Bey,
Evet.
Mutlaka futbolcular da izliyor. Bu galibiyetten sonra, Galatasaray'ın galibiyetinden sonra bir moral bozukluğu, düşüş oluyor mu?
Yok, hiç yok. Hayır, bizim takımımız kenetlendi. Yani çocuklar her şeylerini ortaya koyuyorlar ve sonuç itibariyle bu puan farkının kapanabileceğini de biliyorlar ve maçlara da öyle asılıyorlar. Dikkat ederseniz. Normalde hani olur da üst üste puan kayıpları olur, inanılmaz bir fark olur. Öyle bir durum yok. Biz yeni transferler de yapacağız. Aranın kapanacağını düşünüyoruz, inanıyoruz. Burada bizim açımızdan bir inanç problemi yok.
oyuncular peki olumsuz etkileniyor mu Acun Bey?
Efendim?
Başka bir şey soracağım. Devamında başka bir şey.
Valla tribündeki gerilim futbolcularımızı etkiliyor. Onu da açıklayayım. Yani burada ben her zaman diyorum, eleştirebilir taraftarımız. Biz yani sonuna kadar saygı duyuyoruz. Sonuç itibariyle biz onları temsil ediyoruz. Onların eleştirilerine de açığız. Ama maç sırasında yani kalkıp da negatif bir enerji vermek bindiğin dalı kesmektir.
Son dakikaların
Benim açımdan, ben yıllarca Fenerbahçe tribünlerindeydim. Hiçbir zaman ne bir futbolcumu yuhaladım, ne de en beğenmediğim durum olsa da takım moralini bozmaya çalıştım. Taraftarımız bizim 12. adamımız. Onlardan biz destek bekliyoruz. Onlar bu konuda destekte, hepsi demiyorum tabii ki. Belli bir kesim destek vermeyip de karşı hamleye girecekse futbolcularımız üzülüyorlar. Bizde de dertleşiyorlar bu arada, onu da söyleyeyim. Yani zamanında da en az 4-5 kere bununla ilgili konuşma oldu ki daha bu maçı yaşamamıştık. Özellikle Samet olayını çok işlerine sindiremiyor futbolcularımız. Samet'in yuhalanmasını. Çok dokundu futbolcularımıza. Ben taraftarımızın 12. adam olduğunu, sahada olduğunu düşünüyorum. Ve onların desteği bizim için çok çok değerli, önemli. Ama futbolcularımız bundan etkileniyor mu? Etkileniyorlar. Bugün hani bir şekilde sonuna kadar mücadele edeceğimiz ve belki de şampiyon olacağımız, bizim inandığımız daha doğrusu bir sezonda hani futbolcularımızın moralini bozmamak lazım diye düşünüyorum ben.
Acun Bey, Talisca'nın geleceği söyleniliyor hafta sonuna kadar.
Ya biz transferler yapacağız. Şimdi transfer görüşmesi, konuşması değil bu. Biz transferler yapacağız. Yani önemli transferler yapacağız. Kadromuzu daha da güçlendireceğiz. Ama ilk şu anda gündemimiz adalet. Ligdeki adaletsizliğe bir şekilde son vermek lazım.
Başkanım, maç esnasında taraftarların
Evet. Onu demin cevapladım ya.
son saniye penaltısında taraftarın da tepkisi oldu.
Söyledim. Ya kaç? Efendim?
Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıya taraftarın tepkisi oldu.
Fenerbahçe kazandığı penaltıya taraftarın tepkisi şu. Hakem niye VAR'a gidip 30 saniye 40 saniye seyrediyor diye. Yani orada katliam 2 dakika mı? 2 dakika seyretmiş peki. 2 dakika seyrediyor. Yani hakem niye 2 dakika seyrediyor diye tepkisi oldu. Çok normal bir tepki bu yani. Sonuçta hadi görmedin tamam, VAR'a gittin, çağırdılar tamam. Zaten orada artık Szymański neler yapıldı ortada, hala bakılıyor. Öbür tarafta 15 saniyede zaten karar ısmarlama gelir. Bunlar çok detay konular. Yani kısacası bir kez daha toparlayalım konuyu. Çok da artık vakit harcamayalım burada. Bizim de yani sizin işiniz var. Şöyle diyelim, adalet yok. Bu hafta sonu bunun tescilidir. Türkiye'de şu anda maalesef futbolda adalet tecelli etmiyor. Haksızlık var. Net bir şekilde bir takım itiliyor. Net bir şekilde bir takıma ayrıcalık tanınıyor. Bunların hepsi gerçek. Bunları kimse de inkar edemez. Eden zaten yani istediği gibi edebilir de komik duruma düşer bu saatten sonra. Sadece söylüyorum, iki tane %200 penaltı pozisyonunun yerini değiştirseniz, hakkaniyet uygulasanız bugün puan farkı 4'tü. İnşallah adaleti getireceğiz. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Abi var ya.
Bir süre sonra bu oluyor sana 10 kilo yani. Ne yapacağız? Ne yapacağız yani?
Teşekkürler.
Abi hiç mikrofon olmayanı buraya.